Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere ben Hyundai Kona Electric sahibiyim. Aracımı aldığım günden bu yana yaklaşık sekiz ay geçti. on bin kilometrelik bir deneyime sahip oldum. Peki bu on bin kilometrelik deneyimde ne gibi olumlu veya olumsuz durumlarla karşılaştım? Aracı aldığıma pişman mıyım yoksa iyi ki aldım mı diyorum. Gelin hep birlikte videoya başlayalım. Bildiğiniz gibi bu aracın ilk görücüye çıktığı zaman paylaşımlarında tasarımını birçok kişi eleştirdi ama bazı kişilerin de hoşuna gitti. Örneğin ben mesela bu aracın tasarımının oldukça şık ve sportif olduğunu düşünüyorum. Ayrıca aracın ön tasarımındaki far grubunda özellikle gündüz aydınlatmasının bu şekilde şerit halinde kullanılması aracın gelecek yıllarda ya da önümüzdeki günlerde yola çıkacak olan yeni model araçlarla da benzer tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Yani demek oluyor ki aracın ön görünümü, ön yüzü bir süre daha bu şekilde devam edecek ve çok fazla da rakiplerine nazaran eskimeyeceğini de buradan öngörebiliyoruz. Birçok kişi aracın ön farlarından özellikle kısa ve uzun farların bu şekilde alt tarafta konumlandırılmasını yanlış bulmuştu. Bunun sebebi de çok fazla dışarıda duruyor. Herhangi bir kaza anında falan direkt buranın kırılacağını ve yüksek masraflar açabileceğini söylüyor. Ama şimdi şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Tabii her ne kadar görünüş itibariyle bu şekilde riskli gözükse de olası bir kaza anında zaten aracın değer kaybetmemesi gibi bir durum söz konusu değil. Örneğin park işlemini gerçekleştirirken, yani düşük hızlarda ufak tefek park işlemlerini yaparken aracın ilk temas ettiği nokta kesinlikle far grubu değil. Özellikle üst açıdan baktığımız zaman şu şekilde aracın ilk engellerle temas ettiği nokta bu kısım. Yani siz herhangi bir yere yanaşırken aracın far grubuna doğrudan bir temas olmuyor. Tabii ki de çıkıntılı bir zemine denk gelirseniz ya da duvarda herhangi bir engelle karşılaşırsanız far grubunuz zarar görebilir. Ama bu bütün araçlar için geçerli aslında. Örneğin benim mesela yaşadığım yerde park ettiğim sitede her bir park arasında bir duba bulunuyor. Bazı zamanlar bu dubaya istemeden de sürtebiliyorsunuz. Bu şekilde de izler kalıyor mesela. Buradan da görüyoruz ki yani ben aracı bir engele çarptığımda dahi far grubuna herhangi bir zararı, sıkıntısı olmuyor. Burada gördüğünüz gibi ilk önce darbeyi alan nokta bu alt taraf oluyor. Tabii ki de siz büyük bir engele çarparsanız, sert bir engele çarparsanız tabii ki de far grubunuz zarar görecektir. Ama o sadece farla kalmayacaktır eminim. Diğer e, tamponunuza, hatta aracın iç davlumbazına kadar gidebilecek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bunun haricinde bir de en büyük eleştiri batarya haznesinin alt tarafta gözüküyor olması. Gördüğünüz gibi batarya alt tarafta gözüküyor. Evet, yandan baktığınız zaman, eğilip baktığınız zaman bunu görebilirsiniz. Bunu bazı kişiler eleştirmişti. Aracın bataryası bu şekilde gözüküyorsa biz en ufak darbede bu bataryayı direkt zarara uğratabiliriz diye. Şimdi şunu söylemek lazım o kişilere. Yani bu aracın yani üretiminde, üretim aşamasında mühendislerin bunları düşünmeme gibi bir şansının olduğunu zannetmiyorum. Öyle olduğu için de yani bu bataryanın İllaki korumasının, zırhının kaliteli bir şekilde yapıldığına eminim. Yani alttan gelebilecek, çünkü taş darbeleri olabilir, taş sekebilir, bazı yerlere ufak tefek sürtebilirsiniz. Bu tarz sürtmeler aracın bataryasına doğrudan bir zarar vermez. Yani tabii ki de şiddetin büyüklüğüne göre değişir ama ufak tefek şeylerde bu aracın bataryasının zarar görmesi gibi bir durum olacağını ben düşünmüyorum. Ayrıca şöyle de bir durum var. Zaten elektrikli araçların hiçbirisinde batarya başka bir yerde konumlandırılmıyor. Yani hibrit araç değilse batarya genelde bu şekilde aracın altında bu konumlandırılıyor. E, öyle olduğu için de bunlar bütün markalar tarafından hesaplanmış ve tasarlanmış şekilde konumlandırılıyor. O yüzden burada da herhangi bir sorunla, sıkıntıyla karşılaşmadım. Aracın zaten S U V olması da yeterince yerden yüksekliği sayesinde herhangi bir sorun, sıkıntı yaşatmıyor. Hiçbir engelden zarar görmeden, herhangi bir yerini sürtmeden geçebiliyorsunuz. Hiç de sorun yaratmıyor. Aracın arka tasarımına da baktığımız zaman burada da yine aynı şekilde o şerit L E D aydınlatmasını görüyoruz. Ön tarafta olduğu gibi arka tarafında bu şekilde olması aslında bir bütünlük sağlıyor. Önden ve arkadan aracın far grubu neredeyse birebir aynı gibi duruyor. Yani benim için tasarım açısından çok şık gözüken bir araç. Bunu her seferinde söylüyorum kime görürsem. Bir de bagaj hacmini sizlere göstereyim. Bagajına da birlikte bakalım. Bagajın tabi hani elle manuel bir şekilde açılıyor olması bir dezavantaj diyebilirim. Ama ilk çıktığı zamanlarda özellikle bu kampanyalı dönemindeki fiyatlarını düşündüğümüz zaman bu aracın rakiplerine göre ne kadar uygun fiyatlı olduğunu zaten birçok kişi söyledi o zamanlarda. Şu anda da tabii ki rakiplerine göre bu açıdan belki bazı donanım özellikleri açısından geride kalıyor gibi gözükebilir. Ama şöyle de bir durum var. Ben bayiyle görüştüğümde bagaj amortisörlerinin değiştirilebileceğini ve elektronik sistemin tıpkı orijinal gibi takılabileceğini söyledi. Çünkü bu aracın aynı kasasının, yani benzinli versiyonlarının üst paketlerinde bu bagaj açma özelliği mevcut. Yani bu da demek oluyor ki aynı araç, aynı kasa olduğu için aynı özellik buna da eklenebilir. Zaten bu aracın da ülkemizde satılmıyor ama üst paketli versiyonunda elektrikli olarak geliyor zaten. Ama işte bizim ülkemizde satılmadığı için maalesef bu şekilde. Bagaj hacmine de gelecek olursak bagajı özellikle benim için oldukça yeterli. Bir de ben temizliği sevdiğim için yani bu şekilde her çeşit temizlik malzemem var. Bütün temizlik malzemelerimi bu şekilde kutularda güzel ve düzenli bir şekilde saklıyorum. Burada da cam suyunu, cam suyunda kullandığım temiz suyum da var. İşte bezlerim vesairelerim hepsi burada paketli bir şekilde duruyor. Aracın isterseniz şu şekilde bu şekilde kaldırdığınız zaman, hatta geniş açıda göstereyim sizlere. Bu şekilde kapağını kaldırdığınız zaman kullanabileceğiniz bayağı da yeterli bir alanda burada sizlere sunuluyor. Tabi burada bir yedek lastik konulmamasından kaynaklanan bir boşluk tabi bu. Artı mı eksi mi bu kişiden kişiye göre değişebilir. Çünkü bazılarına göre de yedek lastik daha önemlidir. Bazılarına göre de bagaj hacminin fazla olması önemlidir. O yüzden bu yorum tamamen size ait. Ayrıca bu yan tarafta gördüğünüz boşluklara da, yani şuradaki noktalara ve buradaki bu pandizotu indirerek de üst bagaj alanını arttırabiliyorsunuz. Aracın bagaj hacminin oldukça yeterli olduğunu söyleyebilirim. Özellikle benim için. Eğer ki bu fiyatlarda ve B segmentinde bir araç alacaksanız rakiplerinin bu yan tarafa koyacağım tablodaki bagaj kapasitelerine sahip olduğunu da bilmenizde fayda var. Ben size hem farklı marka araçların hem de benim aracımın ne kadar bagaj hacmine sahip olduğunu sizlere burada göstereceğim. Oradan da biraz belki fikir sahibi olabilirsiniz bu konu hakkında. Gelin şimdi geçelim yavaştan iç tasarımlarına değinmeye. Arka koltuk tasarımıyla videomuza devam edelim. Oldukça sade bir kapı dizaynı var. Yani bütün, bütün buraları plastik. Sadece bu orta taraf kumaş. Onun haricinde gerek başka bir özelliği burada bulunmuyor. Aracın içerisine geçtiğimiz zaman bir B segment aracına göre oldukça geniş. Özellikle bu aracın eski versiyonunda düşündüğümüzde oldukça geniş bir arka hacme ulaştığını buradan görebiliriz. Bir de koltuklarda bir kademe geriye doğru yatırarak rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Bunun haricinde bu tarafta da iki adet Type-C bağlantı noktası bulunuyor. Buradan istediğiniz şekilde kablolarınızı bağlayabilirsiniz. Ben buraya bir e, Çin'den fan siparişi vermiştim. Hani ön tarafa e, yazın o sıcak, bunaltıcı sıcaklar için bir fan siparişi vermiştim ama yani çok da etkili olmadığını söyleyebilirim. Arka yaşam alanından bahsettiğimize göre artık ön tarafa geçip biraz da ön taraf hakkında konuşabiliriz. Aracın iç dizaynını incelediğinizde aslında bazı kullanıcılar ne kadar da geleneksel tarza benziyor diyebilir. Çünkü genelde alışık olduğumuz şey nedir? Hani bir elektrikli araçta ortada büyük bir ekranın olması, genelde tuşların az olduğu bir araç bekleriz. Ama bu araç tam tersi, e, olabildiğince kumandaların ve butonların bulunduğu bir ünite mevcut. Şöyle telefon tutacağımı da biraz bu tarafa alayım, daha net görün. Burada yani aracın klimasını buradan kontrol edebilmek aslında size oldukça konfor sağlıyor. Neden sağlıyor? Elektrikli araçların genelinde bu klima ayarlarını genelde burada işte buradaki multimedya ekranı üzerinden ayarlıyorsunuz. Bu bazı zamanlar can sıkıcı olabiliyor. Yani elinizi attığınızda hemen bir şeyi açamıyor olmak, illa birkaç bir yere dokunup o şekilde etkileşime geçiyor olmak bir zaman sonra sizleri bence yoracaktır. Yani ben kendi açımdan öyle söyleyeyim. Ben yorulacağım yani.
Eğer ki sürekli girip bir şeyleri ayarlamak zorunda kalırsam bu beni oldukça yoracaktır. Çünkü bu ekran üzerinden bir şeyi ayarlamak demek sizin yoldan gözünüzü ayırıp buraya bakmanız demek. Bu da hem sürüşünüzde biraz daha dezavantaj sağlıyor hem de işinizi de aslında biraz daha zorlaştırıyor diyebilirim. Ama bu şekilde geleneksel tarzda kumandaların, butonların olması işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Çünkü artık buradaki yerleri ezberlediğiniz için dokunarak, yani yoldan gözünüzü ayırmadan buradan dokunarak istediğiniz ayarı, kademeyi açabiliyorsunuz ve oldukça size rahatlık sağlıyor ve konfor sağlıyor. Bunun harici buradaki kumandaların, buradaki rejeneratif kumandalarının kullanımı da sizi oldukça rahatlatıyor. Çünkü sürekli eliniz buradayken bunları ayarlayabilmek oldukça konfor sağlıyor sizlere. Bunların ilk etapta belki meyvesini yemezsiniz ama ilerleyen aşamada aracınıza böyle alıştıkça, vakit geçirdikçe bunların aslında ne kadar da önemli olduğunu, ne kadar da hayatınızı kolaylaştırdığını göreceksiniz. Bunun yanı sıra buradaki Type-C bağlantıları güzel. Hani Type-C olması biraz daha hani yeni nesle ayak uydurması güzel bir şey. Ama şöyle bir durum var. Yani benim karşılaştığım bir durum mu bilmiyorum ama buradaki şarj hızıyla buradaki şarj hızı hemen hemen aynı olmuyor. Bir de buraya bir kablo bağladığınız zaman, özellikle burası gibi, mesela burayı söktüğüm zaman bir kablo bağladığınız zaman ileriye doğru çok fazla uzuyor ve buradaki alanı rahatsız edebiliyor. Ben de onun için bu şekilde bir dönüştürücü aldım. Type-C'yi Type-C'ye çeviriyor aslında. Farklı bir özelliği yok. Sadece doksan derece bir bağlantı sağlayabiliyor. Burayı bu şekilde bağlayıp kabloyu arkaya gizlediğinizde bu şekilde istediğiniz gibi telefonunuzu buraya sabitleyebilir ve kullanabilirsiniz. E, bu arada eğer alacak olursanız da bu şekilde e, boru şeklinde olan tutacak değil de daha sabit tutacak kullanırsanız daha rahat olacağını söyleyebilirim. Çünkü bu çok fazla oynuyor ve telefonda bir şey okuyacaksanız burada biraz sallantıya sebep oluyor. Bir de araçta en beğendiğim özellik de şu. Yani buranın oldukça sade ve boş bırakılması. Çünkü burayı siz istediğiniz şekilde büyütebiliyor ve küçültebiliyorsunuz. Yeri geliyor ben buraya çantamı da atıyorum. Yeri geliyor bir alışveriş poşeti bile buraya koyuyorum. Yani hiçbir arabada ben karşılaşmadım o zamana kadar bir alışveriş poşetini alıp da buraya koyayım ondan sonra yoluma devam edeyim diye. Bu bence oldukça kolaylık sağlıyor. Ayrıca burayı kaldırıp buradaki rafını çıkarttığınız zaman, buradaki bölmeyi de söktüğünüz zaman burayı olduğunca kullanabiliyorsunuz. Yani kocaman bir bölme haline gelmiş oluyor. Ben buraya ekstra bir herhangi bir tozdan ya da koyduğum şeylerden dolayı çizilmesin ya da işte bir şey aşağıya dökülmesin diye zemine yaptırdığım paspaslardan kesip koydum. Bunu e, paspasları yaparken artık kalan parçaları ben rica ettim. Hani çöpe atacaklarını ben kendim aldım. Kendim keserek buraya koydum. Aynı şekilde bagajda da yan taraflarda küçük yerlere koymuştum. Belki dikkatinizi çekmiştir. Bu şekilde koyarak hani burada da herhangi bir zemini çizebilecek bir şey koyulması halinde hani onu engellesin diye koyduğum bir sünger. Ya burayı da gösterdiğime göre burayı da kapatabilirim.
Bu şekilde kapatayım. Aracı ilk teslim aldığımda sıfırlama yapmıştım ve o sıfırlamadan bu yana, yani arada tabii ufak bir farklılık olsa dahi kullandığım süreyi, kilometreyi ve ortalama tüketimi buradan görebilirsiniz. yirmi iki Mayıs'tan bu yana aracı kullanıyorum. Yazın ve kışın karışık olmak üzere şu anlık ortalamam on üç. Tahminimce bu Şubat ayı bitene kadar, Mart ayı civarına kadar ortalama tüketimim biraz daha belki artabilir. on üç, on üç buçuk seviyelerine belki gelebilir. Çünkü kullandığım süre zarfında yaklaşık tüketimim özellikle bu soğuk havalarda on derecenin altında olduğu zaman klimayı da kullandığım için on dört on beş seviyelerinde genelde seyahat ediyorum. Bu da tamamen klima kullanımından dolayı. Klima kullanmıyor olsam yine belki on iki seviyelerinde, on iki on üç seviyelerinde seyahat edebilirim rahat bir şekilde. Ama klima kullandığımız için malum tüketimimiz artıyor. Ama genel olarak baktığımız zaman aracın ortalama tüketiminin gayet düşük seviyede olduğunu söyleyebilirim. Özellikle de aracın katalog verisinde on dört nokta altı olarak belirlenmiş karma tüketim verisi. Ancak benim aracımda şu anda on bin beş yüz kilometrede on üç kilowatt saat bölü yüz kilometre ortalamayı gördüğümü söyleyebilirim. Aracın zaten ekonomisinden, ne kadar verimli olduğundan videolarım içerisinde zaten bahsediyorum. Umarım buradaki veriler de sizlere az çok fikir sahibi yapabilmiştir, az çok bilgi verebilmiştir. Tüketim verilerimi de sizinle paylaştığıma göre şimdi de sürüş ve konfor kısmıyla videomuza devam edelim. Aracın sürüşü hakkında da değinecek olursam tabii ki de hani siz aracı gelip de kullanmadığınız için tam olarak anlatamayabilirim belki ama aracın sürüşünü de şöyle size söyleyebilirim. Lastiklerinin geniş yanaklı olması, süspansiyonun konfor ayarlı olması sizi oldukça memnun ediyor. Özellikle engebeli arazilerde sizi çok fazla sarsmıyor araç. E, bunun haricinde otoban yollarında ya da şehir içi yollarda herhangi bir ben eksiklik hissetmedim. Hatta eski aracıma nazaran daha rahat ve konforlu bir şekilde sürüş sağlayabiliyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. Aracın bir tık yüksek olması, aracın S U V olması bazı zıplama yerlerinde, örneğin mesela bir köprüye yaklaştığınızda orada ufak bir ayrım olur. O ayrımlarda vesaire hafif araç zıpladığı zaman bir ufak sizi sallıyor. Orada belki bir dengesizlik yaratabilir ama bu hemen hemen bütün araçlarda aynıdır. Hemen hemen bütün hızlı gittiğiniz yollarda benzer şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ama kesinlikle savrulduğunuz ya da yol tutuşunun zayıf olduğunu hissettiğiniz bir nokta olmuyor. Tabii ki bu bahsettiğim şey yüksek hızlar ve tehlikeli anlar haricinde. Normal koşullarda bu araçla oldukça konforlu bir şekilde sürüş sağlayacağınıza eminim. Ee, özellikle de şehir içinde bu aracı kullanacaksanız zaten bütün yollarda bu aracı kullanabilirsiniz. Sizi oldukça memnun edecektir bu kullanış tarzı da. Engebeli arazilerde, hafif böyle stabilize yollarda vesaire, özellikle köy yollarında da zaten bir videom daha var. Onu da üst taraftan kartlar bölümüne eklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Aracın arazi koşullarında da gayet iyi performans sergilediğini, yokuşlarda olsun, çakıllı yollarda olsun gayet güzel bir tutunuş ve performans da sağladığını söyleyebilirim. Zaten aracın da yüz on beş kilowatt motor gücüne sahip olması ve elektrikli olup torku da tamamen verebilmesi sizi oldukça memnun ediyor ve performanslı bir şekilde yolculuk yapabilmenizi sağlıyor.
Sürüş ve konfor konusunda da söyleyebileceklerim bu kadardı. Aracı genel olarak on bin kilometredir kullanıyorum ve iyi ki de almışım diyorum. Çünkü herhangi bir özelliğiyle ya da eksikliğiyle beni memnuniyetsiz bırakmadı. Özellikle de fiyat performans oluşu, yani benim aldığım dönemdeki fiyat performans durumuyla şu andaki durumu arasında benim için hiçbir dezavantajlık bir durum yok. Özellikle bu aracı bin dört yüz civarına şu anda alabiliyorsanız eğer, bence oldukça memnun kalacağınız araçlardan biri olacaktır. Şu andaki fiyatı tabii ki bin altı yüz lira civarlarında ama benim aldığım dönemde hiç kredi koşulu yoktu. Hiç kredi imkanı yoktu. Şu anda kredi imkanları da var. Tabii bunu da değerlendirirseniz sizin için oldukça faydalı olacaktır. Genel olarak almak isteyen kişilere az çok belki bu videoda fikir sahibi edebilmişimdir. Merak ettiğiniz şeyleri yine tabii sorabilirsiniz. Evet, yaklaşık sekiz aydır bu aracı kullanıyorum. Hyundai Kona Electric modelinden oldukça memnunum. İlk olarak bunu söylemek istiyorum. Araçtan oldukça memnunum. İyi ki bu aracı almışım. İyi ki bu kanalı açmışım ve sizlere de bu araçtan bahsedebilmişim. Ya umarım video hoşunuza gitmiştir. Az çok kanalımı takip edenler bilir. Bu videoda belki her şeyi anlatmamış olabilirim ama kanalımı takip eder ve oradaki videolarımı detaylı bir şekilde izlerseniz aslında birçok soruyu cevaplandırdığımı da göreceksiniz. Şimdilik videom bu kadardı. Aracı aldığıma hiç pişman değilim. İyi ki almışım diyorum. Eğer ki videoyu görüp aracı alanlar olduysa ya da kanalımı görüp bu aracı almaya karar verenler olduysa ne mutlu bana. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.